Trabzonspor'da sol bek harekatı. Türkiye'de yaz transfer döneminin sonlarına gelinirken Trabzonspor'da son transferini yapmak için uğraşıyor. Bordo Mavililerin hedefinde ise sol bek transferi var. Bu anlamda Gürcistan ekiplerinden Dinamo Batumi'nin formasını giyen on dokuz yaşındaki Irakli Azarov listenin ilk sırasında yer alıyor. Ancak işini şansa bırakmak istemeyen Karadeniz ekibinin listesinde iki isim daha var. Özellikle teknik direktör Abdullah Avcı'nın bu mevki için genç yeteneklere yönelmesinden ötürü yine Gürcistan'da Dinamo Tiflis'te görev yapan yirmi bir yaşındaki Levan Kharabadze de Karadeniz ekibinin gündeminde. Üçüncü aday ise Fransa Lig bir ekiplerinden Lille formasını giyen ve takımda sol bek konusunda üçüncü oyuncu konumuna düşen yirmi bir yaşındaki Domagoj Bradaric. Bradaric'in bir yıllığına kiralanma ihtimali bulunuyor. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.